Nemo Noktası. Coğrafi olarak erişilmezliğin coğrafi kriterine göre bir erişilmezlik kutbu, yani kerterizi olarak belirlenmiştir. Burası biraz karışık gibi. Ama bu kritere göre ulaşılması en zor olan yere Nemo Noktası denir. Buraya en yakın kara parçasının uzaklığı iki bin altı yüz seksen sekiz kilometredir. Noktanın kuzeyinde Ducie Adası, kuzeydoğusunda Easter Adaları'nın bir parçası olan Motu Nui ve güneyinde Antarktika yakınlarındaki Mağara Adası bulunmaktadır. İsmini Jules Verne tarafından yazılmış olan Denizler Altında yirmi bin Fersah adlı kitabın baş karakteri olan Kaptan Nemo'dan almıştır. bin dokuz yüz doksan iki yılında Hırvat-Kanadalı harita mühendisi Luca Tella tarafından tespit edilen bu noktanın etrafında Pasifik Okyanusu'ndan başka bir şey yoktur. Bu nedenle de bu noktaya Latince'de hiç kimse anlamına gelen Nemo adı verilmiştir. Söz konusu noktanın tespit edilmesinin bin dokuz yüz doksan iki gibi geç bir tarihe kalmasının nedeni ise teknolojik yetersizliktir. Sonuçta Lucatella herhangi bir okyanusa açılmaya gerek bile duymadan karada oturduğu yerde yalnızca teknolojiden faydalanıp Nemo noktasını tespit etmiştir. Dünya üzerindeki kara parçalarına aşırı derecede uzak olan Nemo noktasının kendisine dikey olarak yalnızca dört yüz on altı kilometre uzaklıkta bulunan Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki insanlara dünya üzerindeki insanlardan çok daha yakın olduğu belirtilmektedir. Nemo noktasının deniz canlıları açısından da fakir bir bölge, hatta en fakir bölge olduğu söylenmektedir. Bunun birinci nedeni Nemo noktasının Güney Amerika kıtası ile Avustralya kıtası arasında bulunan Güney Pasifik girdabı içerisinde bulunmasıdır. Soğuk ve sıcak okyanus akıntılarının dairesel bir biçimde dönmesiyle oluşan bu dev girdap, Nemo noktasına besin açısından zengin suların girmesini engellemektedir. İkinci bir neden ise Nemo noktasının kara parçalarına çok uzakta bulunmasıdır. Bu nedenle söz konusu nokta karadan gelebilecek ve deniz canlılarına besin oluşturabilecek organik maddeler açısından da fakir kalmıştır. Buna rağmen Nemo noktasında mikroplastikler bulunmaktadır. Verilere göre bu noktada metreküp başına yirmi altı mikroplastik parçacığı bulunmuştur. Her ne kadar metreküp başına üç yüz elli yedi mikroplastik parçacığı olan Güney Çin Denizi ile kıyaslandığında bu rakam az gibi görünse de içerisinde canlı yaşamının neredeyse olmadığı ve kara parçalarına bu derece uzakta olan bir noktayı insanların kirletebilmeyi başarmış olması aslında oldukça korkutucu. Nemo noktasında insana ve gemilere pek rastlanmadığı için özellikle Rus, Avrupa ve Japon uzay ajansları burayı uzun zamandır malzeme çöplüğü olarak kullanıyor. Eski uydulardan kargo gemilerine ve Uluslararası Uzay İstasyonu'na kadar birçok araç parçalanmış bir halde okyanus dibindeki bu uzay araçları mezarlığında tutuluyor. Nemo noktasında ne tür canlıların yaşadığı konusunda çeşitli söylentiler var. Burası Güney Pasifik girdabı adıyla bilinen güçlü akıntıların ortasında yer aldığı için bazı okyanus bilimciler Nemo noktasında çok fazla canlının olduğunu düşünmüyor. Bu derin sularda keşfedilmeyi bekleyen çok şey var.
Ama Nemo noktasının uzaklığı yüzünden araştırmalar daha pahalı ve zor oluyor. Canlıların azlığı, okyanus sularında parçacıkların olmaması nedeniyle sakin günlerde Güney Pasifik girdabının yüzeyi eflatuna çalan mavi bir renk alır. En azından çöplerden arınmış olsa bu rengi alması gerekir. Fakat akıntıların kıyılardan taşıdığı plastik çöp girdapta parçalanır. Biyologlar bu plastik parçacıklarının bölgedeki ekolojik dengeyi sarsabileceği uyarısında bulunuyor. Öyle görünüyor ki dünyada karaya en uzak noktada bile insan yapımı atık maddelerden kaçmak mümkün değil. Peki buradan yola çıkarak dünyadaki en ücra yerleşim yeri neresidir sorusunu cevaplayalım mı? Bence cevaplayalım. Tristan da Cunha adında bir yer. Burası dünyanın üzerinde yerleşim olan karaya en uzak adasıdır. bin beş yüz altı yılında ismini adaya veren Portekizli bir amiral tarafından keşfedilmiştir. İngiliz Milletler Topluluğu'na bağlıdır. Aktif volkanik kökenli bir adadır. Daire biçiminde olan bu adanın toplam alanı yaklaşık doksan sekiz kilometre karedir. En yakın kara parçası kuzeyde iki bin üç yüz otuz dört kilometre uzaklıktaki Saint Helena adasıdır. En yakın kıta şehri ise iki bin iki yüz yetmiş sekiz kilometre doğuda Güney Afrika Cumhuriyeti'nde Cape Town'dır. Adada havaalanı yok. Sadece küçük bir limana sahip. Adada sosyal tesis olarak neredeyse her şeyden bir tane var. Yani bir tane okul, bir hastane, bir postane, bir müze, pastane, bar ve yüzme havuzu, bunların hepsinden birer tane var. Yani en azından var. Adanın iki yüz kırk beş sakininin tamamı, son sayıma göre yüz otuz üç kadın, yüz on iki erkek, merkezde yerleşmişler, yaşıyorlar. Sen de uzaklarda yaşamayı istiyorsan, hatta bayağı uzaklarda, yani bu bilgiyi öğrendikten sonra bu adaya göçmeyi düşündüysen, bunu başarman oldukça zor. Çünkü kısa süreli ziyaretlere açık olan adaya kalıcı olarak yerleşmenin tek yolu burada yaşayan kişiler ile aile bağlarına sahip olmak. Eğer bir şekilde burayı ziyaret etmeyi kafaya koyduysanız, ki ben galiba koydum, yolculuk şu şekilde olmalı, yani aşama aşama. İlk olarak havalimanına gitmek için bir taksi çevirmemiz lazım. Çünkü Güney Afrika'ya, Cape Town'a bir bilet alacağız. Oraya gittiğimizde bir yelkenli tekne bulacağız hemen. Nereden bulacağız bilmiyorum ama bulmamız lazım. Sonra gezegenin en zorlu sularında on sekiz gün boyunca denizde yolculuk yapacağız. Adaya yaklaşmak için şiddetli rüzgarların fırsat vermesini beklememiz lazım. Ama sonunda zafer günü geldiğinde adaya yanaşır yanaşmaz derin bir soluk aldığımızda Parçalanmaması için tekneyi sudan çıkarmayı unutmamamız lazım. Çünkü ben unuturum böyle şeyleri. Sonra dünyada merkezi ve tek yerleşim yeri olan dünyanın en uzak adasına merhaba diyeceğiz. Bu arada bu adanın dünyada koronavirüs uğramamış yerlerden birisi olduğunu da hatırlatmak lazım. Birçok şeyin bu adaya uğramadığı da aşikar. Neyse, böyle bir yolculuk işte. BiDoküman'dan bu defalık bu kadar. Ah, umarım keyif almışsınızdır. Kendinize güzel bakın. <laughs> Köpekler asla susmak bilmiyordu ya. Gerçekten bu köpekler asla susmak bilmiyor kardeşim ya. Bütün kaydı, bütün kaydı mahvettiler. Ve ben yüzlerce kez denedim.
Eserimin adı Benimsin.
Alkış.